Ergün Diler Takvim Gazetesi, Komuta Merkezi. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Osmanlı Romanov yıkılıyor. Tarih sahnesinden siliniyordu. Almanların egemenliğindeki alanda büyük zarar görüyordu. Haliyle kısa süre sonra hesaplaşmaya gidiliyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın perdesi aralanıyordu. O savaştan sonra tarih sahnesine askeri gücüyle, parasıyla, enerji kaynaklarının kontrol gücüyle, I M F'siyle, C I A ile, Dünya Bankası'yla, uzay teknolojisiyle, istihbarat ağıyla Amerika Birleşik Devletleri çıkıyordu. Yani iki büyük savaşın ana sonucu A B D İmparatorluğu'ydu. İngilizler aileler üzerinden kod yazılımı yaparak kontrol sağlarken A B D dolar üzerinden bunu gerçekleştiriyordu. Enerji kaynaklarını ve ticaret yollarını da kontrol altına almayı unutmuyordu. Donanma bu işe bakıyordu. Daha önce böyle bir güç hiç olmadı. A B D bunu yaparken Sovyetleri karşıya koydu. Tarih kitaplarında olmayan buydu. Savaşıyor görüntüsü verdiği Sovyetler A B D'nin ortağıydı. İki dev oyuncu nükleer güce sahipti ve herkesi korkudan titretiyordu. El altından teknoloji veren de A B D'ydi. Korkuyla siyasi ve askeri kampları meydana getiriyordu. NATO gibi, Varşova Paktı gibi. Bu sistem küresel ekolü taşıyanlar tarafından çökertildi. Sovyetler Gorbaçov'la dağıldı. Ekonomik olarak ayakta kalmaları mümkün değildi. Çöktü. Putin, Yeltsin'in açtığı kapıdan girdi. A B D hem petrol fiyatlarını yukarılara taşıyıp açık çek verdi. Bu parayla bütün ülkesini geri aldı. Kalan nüfus ve topraklarıyla da güç olma yolunda hızlı adım attı. Son otuz yılda dünya üzerinde büyük bir denge yoktu. Sovyetlerden sonra yenisi kurulamamıştı. Ve bir yerde silahların patlaması gerekiyordu. Aksi halde küresel ekol dijital rüzgarla bambaşka bir egemenlik kuracaktı. Bu ekolün önünde sadece A B D ile Rusya durabilirdi. Ancak özellikle A B D iki parçaydı. İçeride çatışma büyüktü. Bu nedenle Rusya ikna olmuyor, yeni rolüne soyunamıyordu. Biden'ın gelişiyle bu da bitti. Cenevre zirvesinde iki liderin yeni dünya düzeni için attığı adımdı. Leman Gölü kıyısında Parc de la Grande villasında buluşma önümüzdeki yüzyılı işaret ediyordu. Ve bunu da İsviçre'de yapmaları gerçekten garipti. Devamı, Ukrayna zaten yıllardır kanayan yaraydı. iki bin on üçte ülke büyük sarsıntıya girmiş, sonra da Kırım gitmişti. Şimdi yeni dalga başlıyor. Ruslar önce silahı sonra da nükleer gücü gösteriyordu. Soru şu, sizce Rusya'nın Ukrayna'ya nükleer güç göstermesinin mantığı var mıydı?
Hiçbir şekilde Rusya'ya karşı koyamayacağı bilindiği halde Kiev neden nükleer tehditle karşı karşıya kalıyordu? Elbette tehdidin adresi Ukrayna değildi. Avrupa Birliği'ne gösteriyordu. Hedefin Avrupa olduğunu da en iyi Macron'la Scholz anlıyordu. Alman Başkanı Scholz, Putin'in imparatorluk kurmak istiyor. Bunu gördüm derken tehlikeyi tanımlıyordu. Ancak karşı koyacak askeri güçleri yoktu. Ordu kurmak için harekete geçseler de sık sık operasyonlarla karşı karşıya kalacaklardı. Güçlenmelerine izin verilmeyecekti. Çin'in de büyütmemelerinin önüne geçilmiş olacaktı. Onların hatası Türkiye gibi güçlü bir devleti zamanında oyunu görüp üye yapmamalarıydı. Üye bir Türkiye Avrupa'nın sınırlarını Afrika'dan Kazakistan'a kadar taşırdı. Bunu ıskaladılar. Londra iki bin on altıda Brexit'le yollarını ayırıyor. Avrupa'nın göremediğini görüyor ve Türkiye'ye paskart veriyordu. Ankara'da Londra ile yakınlaşıp tarihi yıl olan iki bin on altıda Paris-Berlin çizgisini koparıyordu. Nasıl Ruslar seçimlere müdahale etti, Trump öyle seçildi iddiası Moskova'yı öteki yapıyorsa on beş Temmuz'dan sonra M I altının başına geçen Richard Moore da Rusya ekonomik ve demografik olarak zayıflayan bir güç, son derece zorlu bir yer diyor ve ardından Ukrayna'yı işgal etmemesi için uyardık sözleriyle bir yıl önceden bugünü anlatıyordu. Yani Moskova yavaş yavaş öteki yapılarak Batı'nın karşısına geçmesi için hazırlanıyordu. Yine geçtiğimiz yıl Rus Dış İstihbarat Servisi Başkanı Sergey Narishkin ile A B D Merkezi İstihbarat Teşkilatı Direktörü William Burns Moskova'da bir araya geliyordu. Burns, Güvenlik Konseyi Sekreteri Nikolay Patrushev'i de ıskalamıyordu. A B D'nin eski Moskova Büyükelçisi olarak da görev yapan Burns, saçlarının bu görev esnasında beyazladığını paylaşıyor ve ziyareti Ukrayna konusunda Rusya'yı uyarmak için buradayım diyerek açıklıyordu. Bir yıl önceden Kremlin'e C I A direktörü Burns'la Putin görüştü mü diye sorulduğunda evet telefonda görüştüler cevabı veriliyordu. Bizlerse yüksek frekanslı bu gelişmelere Putin üzerinden Çeçenistan, Abhazya, Güney Osetya ve Kırım üzerinden bakmaya çabalıyorduk. Oysa bu tamamen eksikti. Pandemiyle birlikte tedarik zincirleri kırılıyordu. Çin buradan uzağa düşüyordu. Biden gariptir. Tıpkı Trump gibi A B D sermayesinin ülkesine davet ediyordu. Bir virüsle ürettiklerini satamayacaklarını anlamışlardı.
Rusya'nın silaha davranması petrol fiyatlarının yüz on dokuz dolara dayanmasına yol açıyordu. Artan maliyetler Avrupa ile Çin'i vururken petrol denizinde yüzen A B D ile üretip satan Rusya kazanıyordu. Oyunu bozacak ülke Suudi Arabistan'dı. Ancak onlar da A B D'nin talebiyle üretimi arttırmayıp fiyat yükseltiyorlardı. Yani Rusya'nın Ukrayna üzerinden Avrupa'ya açtığı savaşı finanse ediyorlardı. Artan maliyetler Çin'e fatura çıkarıyordu. Bu gelişmeler ufukta bir çar fotoğrafının oluşmasına olanak verirken dünyayı yine şekillendirmeye itiyor. Plan tutar mı tutmaz mı bilmem. Ancak komuta Washington'dan Rusya'nın silahlı güçlerini hareket ettirmesi tüm dengeleri etkileyecek bir hamleydi. Ukrayna bunun küçük bir nedeni. Rusya enerji üzerinden hem Çin'i hem Avrupa'yı bloke edebiliyordu. Belli ki A B D Doğu Akdeniz gazının Avrupa ile buluşmasını da bu nedenle istemiyordu. Ukrayna Savaşı adım adım geldi yani. Türkiye mi? Buradan muhalefetin tümüyle Avrupa'dan yana tavır koyacağını yüzlerce kez yazdım. Koydular da. Hatta Abdullah Gül Bey de Rusya'nın bu müdahalesi bizi dahil tüm komşularımız ve bölge için örtülü tehdittir mesajını paylaştı. Yani Avrupa ekolü Türkiye'yi yanında görmek istiyordu. Bu nedenle gözler Ankara'daydı. Bakalım neler olacak?